Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Alanya'dayız bugün. Burası Alanya Kalesi.
Evet.
Nasıl İlknur Hocam, beğendin mi?
Çok beğendim.
Nasıl İlknur Hocam, kale güzel mi?
Ya kale çok güzel.
Hı.
Yeri daha da bir güzel.
Evet, Alanya'nın tam tepesinde.
<laughs> Yani kendisi güzel ama gerçekten yeri de çok güzel. Böyle denize uzaktan bakıyorsunuz falan. Ben çok beğendim açıkçası.
Burası şeymiş, Alaaddin Keykubat'ın yaptırdığı bir saraymış kalenin içinde. Alanya Kalesi gerçekten müthiş bir yer yani böyle.
Evet. Yani güzel bir yere sarayı da kondurmuşuk diyebiliriz. <laughs>
<laughs> Evet. Yani Roma'dan falan Osmanlı'dan bayağı bir tarihi var.
Evet.
Tabii bunun dışında biraz Alanya'dan konuşacak olursak, bu Alanya vlog olacağına göre.
Evet.
Nasıl İlknur Hocam, beğendin mi? Gezdiğimiz önceki yerlere göre. Antalya'nın daha önce gittiğimiz birkaç yeri olmuştu.
Evet. Ya biz Antalya'yı genel olarak beğendik zaten. Alanya'nın da plajları çok güzelmiş.
Bir Kleopatra plajı vardı, bir Damlataş plajı vardı.
Evet.
Ondan sonra Keykubat plajı vardı.
Hı hı.
Güzel yani, plajları güzel.
Avsalları ben çok beğendim.
Hı hı.
Ya o bölgedeki denizi daha bir güzel geldi. Bilmiyorum. Daha çok hoşuma gitti.
Peki İlknur Hocam sen yani uygun fiyata gezebiliyor muyuz burada biz? Yani az çok hani kendimize göre bir yerler bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Yani <laughs> idare eder. <laughs>
Yani böyle çok lüks yerlere gitmiyoruz.
Evet.
Hep biliyorsunuz zaten. Yani bizim gittiğimiz yerler genelde
Yorumlara falan bakıyoruz işte. Diyorlar ki yorumlarda çok pahalı fiyatlar. Biz diyoruz ki oraya eleyelim o zaman. Başka bir yere gidelim.
evet, aynen öyle.
<laughs>
Yani biz genelde hani dediğim gibi öğretmen evleriyle işte benzer hani özellikteki yerlere gidiyoruz. Öğretmen evlerinde biliyorsunuz birazcık yer bulmak zor oluyor arkadaşlar.
Evet, birkaç tane aradık biz. Alanya'yı aramadık.
Hı hı,
Başka yerlerdekileri aradık. Boş yerimiz yok dediler hani.
hı hı.
Öyle olunca biz de vazgeçtik artık aramaktan.
Ya öğretmen evinin de fiyatına baktım şimdi Alanya'da hani kişi başı işte falan topladığın zaman 700-800 liralara falan geliyor işte.
Hı hı.
Biz ona göre çok daha uygun yerlerde kaldık yani.
Evet.
İşte 300 liraya 400 liraya bir yerler bulduk. Yani araştırdığınız zaman bu otel sitelerinde falan hep söylüyorum, bulabiliyorsunuz arkadaşlar bir yerler.
Dimçeydim mağarasına gittik. Ya ben zaten böyle yeşillikli olan yerleri çok seviyorum.
Hı hı,
Böyle çay, akarsu falan.
hı hı.
Orayı da çok beğendik.
Evet, bir de tabii bizim biliyorsunuz müzeler, antik kentler <laughs> falan en sevdiğimiz şeyler.
Evet.
Burada da zaten Alanya Müzesi'nde çok güzel şeyler var. Gelirseniz bir bakarsınız arkadaşlar. Onun dışında antik kent de var ama antik kentin adını unuttum. Alara Kalesi mi vardı? Alara Tepesi mi vardı? Oraya da geçerken uğradık. Biz beğendik yani arkadaşlar. Farklı 2-3 tane otelde kaldık biz. Yani böyle küçük yerlerde pansiyon. Biz daha çok hani apart otelde kalıyoruz arkadaşlar.
Evet, evet.
Hani tavsiyemiz o size de yani.
Ya bizim küçük çocuğumuz da var biliyorsunuz zaten. Yok bizim süt ısıtmamız gerekiyor, bilmem ne yapmamız gerekiyor falan.
Hı hı.
En iyisi bizim için şu anda.
Tabii. Ya şimdi bir de apart otel olduğu zaman hani Yemeğini ne olacak yani? Zincir marketlerden birinden bir tavuk al, bir köfte al, bir şey al. Ne bileyim hemen ayarlayabiliyorsun o şekilde yemeğini. 3 kişi ol, 4 kişi ol. Fark etmiyor dolayısıyla. Yani apart otel.
Her yer açık büfe bize dedik.
Aynen öyle.
<laughs>
Her yer bize açık büfe. Sanki açık büfe olunca bütün büfe yiyor musun? Hayır öyle değil yani. Yine beğendiğin bir çeşit oluyor, onu yiyorsun. Dolayısıyla ne fark var? Yani değil mi? Ne fark var?
Biz öyle düşündük.
Kendin yapıyorsun tabii ki, tek fark o.
<laughs> Belki de kendimizi tatmin ediyor da olabiliriz şu an.
<laughs> O da olabilir. Ne yapacağım be?
<laughs> Kedi ulaşamadığı ciğer.
Bizde de o kadar. Aynen, aynen.
<laughs>
Bir de Alanya'da teleferik var ama binmedik. Biz birazcık bana şey geldi ya yani. Biz Alanya o gidiş sadece herhalde gidiş geliş 60 mı oluyor?
Yani üzerinde 40 lira yazıyordu. Evet.
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Yani bana biraz şey geldi. Hani uygun gelmedi yani. O yüzden biz kendi arabamızla çıktık. Yani kendi arabanla çıktığın zaman evet.
Evet. Ya yol da var. Hani biz birazcık korktuk. Hani kaleye çıkıyoruz. Belki yolu yoktur. Bir yerden sonra merdiven çıkmamız gerekiyordur diye. Ki <laughs> Ürgüp'te hep öyleydi.
Tabii merdiven çıkma olayı oldu mu bizim şu gördüğünüz küçük haydutlar sıkıntı yaratıyor.
<laughs> Evet.
Aynen Ürgüp'te nereye gitsen sürekli evet.
Kaya, merdiven, taş çıkmamız gerekiyordu. O yüzden yine öyle olur mu diye korktuk bir ama yok öyle değilmiş. Yani kapısının önüne kadar geliyoruz arkadaşlar.
Evet yani ya dediğimiz gibi arkadaşlar hani sahillerini bu arada çoğunu beğendik. Yani o İlknur hocamızın dediği gibi Avsallar, Kleopatra hepsi böyle şey kum.
Evet.
Yani biz böyle çok çakıl yerlerden çok hoşlanmıyoruz yani. Genelde kum olan sahiller daha hoşumuza gidiyor. O yüzden biz de beğendik yani bu Alanya tarafını. Hem de fiyatları da uygun. AVM'yi de bulduk yalnız değil mi İlknur Hocam?
Evet, bir tane AVM'de bulduk.
<laughs>
Küçük şirin bir AVM'ydi.
Aynen yani ya bazen böyle bakıyorsunuz etrafta yemek yiyecekler falan arıyor insan.
<laughs>
Hani tanıdık bildik bir şeyler.
Ya bir de çok fazla nem olduğu için çok sıcak oluyor. Hani AVM tabii belli bir klimalar falan çalışıyor.
Evet.
Daha rahat oluyor bizim için. O yüzden bir gidelim dedik, AVM'yi de bulalım. Güzeldi yani. Aslında böyle çeşitli markalar falan da vardı. Yani hani gittik gördük.
Bu arada burada da bizi takip eden bir hocamızla denk geldik. Buradan ona da selamlar olsun.
Karşılaştık, evet.
Bayağı konuştuk.
Evet. <laughs>
O da KPSS'ye girecekmiş.
Evet, onun da güzel haberlerini bekliyoruz.
Evet, inşallah Allah hayırlısıyla güzel geçirmeyi nasip eder KPSS'yi.
Amin inşallah. Sınava girecek bütün arkadaşların da duacısıyız.
Evet. Allah yardımcınız olsun inşallah arkadaşlar.
Amin.
Güzel yerlere atanırsınız. Hepinizin iyi haberlerini bekleriz.
Güzel haberlerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Var mı İlknur Hocam ekleyeceğim bir şeyler?
Yani gayet güzel temennilerde bulundum diye <laughs> düşünüyorum. <laughs> Güzel sonuçlarınızı bekliyoruz dediğimiz gibi arkadaşlar. İnşallah bir an önce atandığınızın haberi de gelir.
Evet.
Yani Türkiye'mizin her yeri gerçekten çok görülesi, gezilip görülesi. Ben de Alanya'ya ilk defa geliyorum, ilk defa geziyorum ama gerçekten hani bu gezdiğimiz şehirlerde, her yerde, her gittiğimiz yerde yeni bir şeyler, yeni bir kültür, yeni eski tarihi şeyler falan görüyoruz ve bu bizi çok mutlu ediyor. Siz de imkanınız varsa gezin arkadaşlar.
Ya atandıktan sonra inşallah yani.
Tabii ki inşallah.
Ondan sonra inşallah başta yakın şehirler,
O yüzden imkanınız varsa dedim zaten.
yakın şehirler başta olmak üzere gezersiniz inşallah. Evet, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.